Merhaba arkadaşlar, bugün bamya turşusu kuruyoruz. Öncelikle sarımsağımızı, cin biberimizi ayarlayalım. Ben biraz da minik acı top biberlerim vardı küçük. Onları da yaptım. Bamyalarımızı güzelce ayıklıyoruz. Baş kısımlarını alıyoruz. Daha sonra da uç kısımlarından da minicik açıyoruz ki oradan sirkeli suyunu, tuzlu suyunu alsın, lezzetini içeri taşısın. İyice yıkadıktan sonra üzerinde herhangi bir tortu kalmadıktan sonra ayıklamamızı yaptık. Kenara koyuyoruz. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra kavanozumuzu da bir yıkıyoruz arkadaşlar. Ben de turşulardan, işte melemenlerden, salçalardan kavanoz kalmadığı için evde bulunan kavanozlarımın hangisi varsa onu kullanacağım. Onlarla yapacağım. Siz de elinizde bulunan kavanozlardan yapabilirsiniz. Bolca biber kullandım ben. İçerisinde safsı kokusu olmasın, safsı bir hal almasın diye biraz acılık istedim. Ama evde küçük çocuğu olanlar biber oranını azaltabilir ya da hiç koymayabilir. Bamyalarımızı güzelce kavanozumuza itinalı bir şekilde diziyoruz. En dibe sarımsak, üzerine bamyaları koyacağız, biberlerimizi koyacağız. Yine araya bir sıra sarımsak koyalım arkadaşlar. Şişelerimizi doldurduktan sonra üzerlerine birer kaşık şeker atıyoruz. Kalan biberi de yarım kavanoz halinde ben turşusunu kurmak istedim. Heba olmasın diye. Yine birer kaşık salamura tuz atıyoruz. Konservelik tuzdan. Bakın görmüş olduğunuz tuz bu. Küçük ince toz halindeki tuzlardan, yemeklik tuzlarımızdan, kahvaltılık tuzlarımızdan kullanmayalım arkadaşlar. Daha uzun süre muhafaza etmek için bu tuzu kullanalım ve limon tuzumuz var. Bir çay kaşığından daha az da limon tuzu koyalım. İsteyen koymayabilir. O da bamyanın daha sert ve diri olmasını sağlayacaktır. Ve üzerlerine birer kaşık, birer bardak çay bardağıyla sirke koyalım. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz. İsterseniz üzüm, isterseniz elma sirkesi olabilir. Evinizde hangi sirkeniz varsa, hangisinin lezzetini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Birer bardak koyalım. İsterseniz yarım bardak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben sirkeyi seviyorum. Turşu benim için sirkeyle turşu oluyor. Üzerine de çaydanlıkta hala kaynamakta olan sıcak sudan kavanozumuzun başına kadar dolduruyoruz.
Ve sıfır kapak kapatacağız. Sıfır kapak kapatırsanız arkadaşlar 1 yıl, 1,5 yıl, karanlık yerde muhafaza ederseniz 2 yıla kadar, belki daha fazla. Açtığınız zaman ilk günkü tazeliğiyle yiyebilirsiniz. Bamya turşusu pilavların, böreklerin, salataların yanında çok güzel bir sunumu oluyor. Çok güzel bir lezzeti, değişik bir aroması oluyor. Ben tavsiye ediyorum size. Yapımı çok kolay, çok basit. Evinizde imkanınız varsa birer ikişer kavanoz bir kenara yapın, koyun. Bana hak vereceksiniz. Kapakları iyice kapadıktan sonra ters çeviriyoruz. 6-7 saat ters şekilde duruyor ve daha sonra düz koyup karanlık bir yerde muhafaza ediyoruz. Yapan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Takipte bulunmayan arkadaşlarımı takibime bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sıkı sıkı doldurmayı unutmayın. Bamya turşusunu ne kadar sıkı doldurursanız o kadar iyi sonuç alacaksınız.